Evet sevgili Turuncu T V sayfa sakinlerimiz, ilk kabin harekete geçti test sürüşü için.
Böyle geç, geleni de çek.
Tamam geliyor. Diğeri de geliyor. Diğeri de diğer taraftan geliyor zaten şu anda. Gökhan, bir resim alsana. Bir resim alsana başkan böyle dururken. Olsun olsun böyle.
Sayın Başkanım merhaba. Turuncu T V ekranlarındasınız.
Merhabalar arkadaşlar, sevgili Düziçiler, herkese merhabalar.
Ee,
Bugün bizim için önemli bir gün. Bugün teleferiğimize ilk defa elektriği verdik. Kabinlerimizi halatlara sürdük. Kabinlerimiz çalışmaya başladı. İnşallah e, geçici elektrik kabulünü de yapmıştık zaten. E, önümüzdeki hafta içerisinde de e, daimi elektrik kabulü, kabulü yapılacak. Ondan sonra teleferiğimiz test sürüşlerine başlayacak. Akabinde hemen inşallah bir, bir buçuk ay içerisinde büyük bir aksilik olmaz ise Bir, bir buçuk ay içerisinde e, turist kabul etmeye, yolcu taşımaya <clears throat> başlayacağız teleferiğimizde. Şu an tam hız yukarı istasyonda, üst istasyonda çevre düzenlememiz devam ediyor. Güvenlik önlemleri almak için kurduğumuz, e, hazırladığımız projemiz, istinat duvarları, tel örgüler, e, oradaki tuvaletlerin yapılması, pergol alanlarının yapılması, arıtım tesisinin kurulması, cam kürenin yapılması gibi işler son hız devam ediyor. Çok kısa sürede e, bitireceğiz. Cam küremizin çelik konstrüksiyonları geldi. Ya, yarın öbür gün onları da yukarıya çıkıp hemen montajlarını yapmaya başlayacağız. Bugün e, teleferikte çalışan arkadaşlarımızla birlikte e, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız, Gelecek Partisi İlçe Başkanımız, İYİ Parti İlçe Başkanımız, e, siyasi temsilcilerimiz, bizler, belediyede çalışan bu e, teleferik projesine emek veren mimarlarımız, mühendislerimiz hep birlikte burada bir yemek yedik, öğle yemeği yedik. E, arkadaşlarımızın ayaklarına sağlık.
Afiyet olsun başkanım.
Hem de ilk elektriği verip kabinlere sürüp e, deneme sürüşlerine başladık.
Evet, şu aşamada bir sıkıntı gözlenmiyor herhalde. Teknik anlamda yetkililer neler söylüyorlar başkanım? Bu testler ne kadar devam edecek?
Öyle, evet. Ya, yani yirmi gün gibi bir süre. Aslında e, test süresi daha uzundu ama biz maalesef e, pandemiden dolayı geçen yıl on dokuz Mayıs'ta açmayı planladığımız teleferiğimizi bu yıl e, yani bir yıl, yaklaşık bir yıl gecikmeyle açmak durumunda kaldık. E, yani bir, bir gönül isterdi ki daha erken bitirebilelim, daha hızlı e, turizmi açalım ama olmadı. İnşallah bundan, bundan sonraki süreç çok daha iyi olacak. E, durum şu, bu teleferik dünyanın ikinci ara istasyon olmadan dünyanın ikinci, Avrupa'nın ve Türkiye'nin de en uzun teleferiği. Yani beş buçuk kilometre mesafede hiç ara istasyon olmadan yaklaşık on yedi yirmi dakika arasındaki bir seyahatle zirveye çıkacağız. Yine o kadar sürede de merkeze ineceğiz. Dünyanın en uzunu olması aynı zamanda şeyi de tabii şart kılıyor. En güvenli olmasını da şart kılıyor. Ee, bu teleferik dünyadaki en güvenilir teleferiklerden bir tanesi. Zaten e, kendi kendini kurtarma gibi üç tane ayrı önlem alınmış, tedbir alınmış sistemde. Rüzgar hızı arttığında teleferik otomatikman kendini e, durduracak ve yolcuları güvenli bir şekilde istasyona çekecek. E, elektrik kesilse bile jeneratör, jeneratör kesilse bile, e, jeneratörde problem olsa bile bu sistemin kendi kendini kurtaracak bir mekanizması var. Dünyanın şu an en güvenli teleferiği bu teleferik.
Yani kabinlerin düşme ihtimali yok değil mi başkanım?
Öyle bir ihtimal hiç yok.
Geçen gün İtalya'da böyle bir sorun oldu.
Sadece
dokuz kişi öldü.
maalesef, maalesef o üzücü bir durum.
Evet.
O teleferik uzun süredir tadilattaymış. Çok da eski bir teleferik. Tadilat bitmiş. Tadilat bittikten sonra yolcu taşımaya başlayınca bir arıza olmuş. Mu- muhtemelen teknik bir arızadır. O, o konuda bilgim yok ama e, bizim teleferiğimizde böyle bir sıkıntı inşallah hiçbir zaman, hiçbir risk yok.
Böyle bir risk yok, yok diyorsunuz. Evet.
Hiçbir risk yok. Dünyanın en güvenli teleferiği burası.
Evet, teşekkür ederim başkanım. Yayınımıza katıldınız. Hayırlı olsun ilk denemeniz.
Evet, ilçemize hayırlı olsun, milletimize hayırlı olsun. İnşallah e, bol bol turist gelir. Hem esnafımız o turistler sayesinde e, paralar kazanır. Hem ilçemizin gelişmesi adına önemli adımlar atılır bu teleferik sayesinde. E, herkese, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Evet, Ahmet Bey de, Ahmet Yanmaz Bey de buradaki
Kolaylıklar diliyorum. Evet.
Evet.
Sen tanıt istersen abi kendini.
Yanmaz'la montaj firmasının sahibiyim. Ee, teleferiğin tüm mekanik montajlarını yapan, halat çekilmesi, yani bu işleri yap.
Evet, ilk denemeyi yaptınız. İlk.
Şu an ilk deneme yaptık kurtarma motoruyla.
Evet. Evet.
Elektrik devreye girdiğinde tabi bu hızlı dönmeyecek.
Daha hızlı hareket mi edecek?
Tabi her bir buçuk iki dakikada bir kabin girecek istasyona.
Evet. Testler ne kadar devam edecek?
Testler on gün on beş gün içinde bitirilir. Elektrik bağlandıktan sonra ağırlık testleri yapılacak.
Devam edecek. Evet.
Kum torbası yüklenip fren testleri yapıldıktan sonra T Ü diye bir bağımsız kuruluş var Avusturya'da, o gelip onayını verdikten sonra açılıyor.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz. Elinize emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Başkanım, kabin içine inmek ister misiniz?
İçine mi binelim kabinin?
Tabii içine inelim, gelip.
Başkanım şuraya kadar gidiyorlar herhalde. Binin.
Evet, gelin başkanım.
Güzel. Ahmet abi havada kalmayalım.
Gidelim.
Bırakmayız başkanım. Nerede biniyor?
Evet.
Sayın hocam.
Başkanım ilk binişi gerçekleştireceksiniz herhalde.
Evet, çok kısa bir sürüş.
Kısa mesafede.
Hemen e, istasyonun çıkışına kadar gidip tekrar geleceğiz. Evet. E, tabii test sürüşleri bitmeden yolcu taşımayacağız ama ilk biz biniyoruz, test edeceğiz.
Tabii, evet.
Evet. Biz de sizle beraber binmiş olalım o zaman.
Buyurun.
Buyurun.
Buyurun hocam.
Evet, şöyle yapalım.
Sayın Başkan güle güle. Abi <laughs> teşekkür ederim. Allah kazasız belasız bir sürüş gerçekleştirsin.
Şöyle yapalım başkanım. Heyecanlıyım ben doğrusu.
Vallahi ben de heyecanlıyım.
Sizde de heyecan var.
Aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Şu an e, saniyede bir buçuk metrelik bir e, hızla gideceğiz ama esas e, teleferiğimizin hızı saniyede altı metre olacak. O da iyi bir hız.
Evet.
E, tabii bu rüzgarın durumuna, hava şartlarına, kar yağmasına vesaire sıcağa soğuğa göre değişebilir ama ortalama saniyede altı metre hızla hareket eden bir teleferik.
Kapıyı kapatıyorlar mı?
Yani bu iyi bir hız aslında teleferik için.
Evet.
E,
Başkanım kabinler e, şöyle dokunduğumuz zaman.
tabii bunlar yan, yanmaz e, şeffaf malzemeler.
Evet.
E, şurada bir tane insanlar içeride devam ederken, yolculuk devam ederken sıkılmasın diye ekranımız var.
Evet, L E D ekran var.
Tabii havalandırma e, borularımız var.
Evet.
Yani e, te, ola ki inşallah hiçbir zaman öyle bir şey yaşanmayacak ama ola ki bir sıkıntı yaşandığında havalandırma deliklerimiz açık olacak.
Kapı
Aydınlatma, ses, dışarıyla bağlantı, ana istasyonla bağlantı.
Evet.
Yani her güvenlik önlemi, her güvenlik tedbiri düşünülmüş.
Bütün tedbirler alınmış.
Bütün tedbirler alınmış.
Son teknoloji.
otomatik kapanıyor kapı.
Son teknoloji, dünyadaki en gelişmiş teknoloji.
Kendisi kapanıyor. Kendisi, kendisi kapanıyor.
Kendi kendine kapanıyor.
Sen karışma. He he, kendi kendine.
Tabii tabii kapı, kapılar kendi kendine açılıp kapanacak.
Karışmayın.
Yani insanların eliyle değil ya da personelin eliyle değil, kendi kendine.
Şöyle gösterelim.
Aynen e, şu anda zaten otomatik kapanıyor.
Otomatik evet.
İlerle, ilerledikçe otomatik olarak kendi kapandı.
Evet, kapı otomatik kapandı. Şöyle yapalım.
Toplam burada toplam burada kırk üç tane kabinimiz var. Her kabin sekiz kişilik. Tabii her kabine sekiz kişi doldurmak belki mümkün olmayabilir ama ailesiyle üç kişi geldiyse, dört kişi geldiyse, iki kişi geldiyse onlar da ayrı ayrı binebilecekler.
Evet.
kırk üç tane kabin sürekli hareket halinde olacak.
Öyle mi başkanım? kırk üç kabin.
Teleferiğin üzerinde. kırk üç tane kabinimiz sürekli hareket halinde olacak.
Evet.
Toplam mesafe ne kadardı başkanım burayla?
beş bin beş yüz beş bin altı yüz metre.
Kuş bakışı hesap mı bu?
Tabii tabii kuş uçuşu.
Evet.
Yani başlangıçtan, halatın başlangıcından üst istasyondaki son noktasına kadar beş bin altı yüz metre toplam.
Evet. Türkiye'de bu uzunlukta bir teleferik yok.
Türkiye'de ve Avrupa'da yok.
Avrupa'da da yok. Evet.
Var, ara istasyonlu var. Yani bir merkezden başka bir tepeye, o tepeden başka bir tepeye olacak şekilde e, ara istasyonlu teleferikler var.
Evet.
Ama bu arada hiç istasyon olmadan bir taraftan bir tarafa en uzun e, teleferik hattı.
Evet başkanım, e, ilk defa biniyoruz. E, siz de ilk defa biniyorsunuz.
Evet tabii ben de çok heyecanlıyım.
<laughs> Evet, heyecanınız yüzünüze yansıyor.
Evet, yavaş yavaş da hareket etmeye başladı.
Evet, hareketi görüyoruz şimdi.
Ee, tabii.
Şöyle yapalım.
Esas tabii e, yolcu taşımaya başladığımızdaki ilk sürüş çok önemli bizim için. Bugün e, ulusal anlamda reklam yapabileceğimiz e, yöntemleri de deneyeceğiz.
Evet.
E, bizim tüm ulusa, hatta mümkünse uluslararası e, düzeyde reklam yapmamız gerekiyor. Yıllık hedefimiz beş yüz bin kişi. Buraya getirmeyi hedeflediğimiz turist sayısı beş yüz bin kişi. Yani Düziçi'nin nüfusunun yaklaşık elli beş bin kişi olduğunu düşünürsek oradan bir kıyaslama yapabiliriz.
Evet.
Yani Düziçi nüfusunun yılda on katını buraya getirmeyi hedefliyoruz. İnşallah da getireceğiz. Ee, tabii yıllık beş yüz bin kişinin gelmesi demek, burada vakit geçirmesi demek hem ilçemiz adına bir zenginlik hem de kültürümüz açısından bir farklılık yaratacaktır. Ee, o anlamda da bu tabii ki.
İlçemizin tanıtılması adına da çok büyük bir katkısı olacak.
Aynen, aynen öyle.
Evet.
O açıdan teleferik çok çok önemli bizim için. Biliyorsunuz iki bin on altı yılında başladı teleferik ama e, çeşitli sebeplerle e, bitirilemedi. İnşallah biz bitirdik. Milletimizin hizmetine de sunuyoruz. Bundan sonraki, evet, evet şu an saniyede bir buçuk metre gidiyoruz.
Evet, hareket etti başkanım. Ağır ağır hareket ediyor. Şuradaki makaradan da görülüyor.
Evet, şu an saniyede bir buçuk metre gidiyoruz.
Evet.
Ee, tabii ilçemizde biz hem organize sanayi yatırımları anlamında hem turizm anlamında gerekli çalışmaları yapıyoruz. Bu konuda devletimizin, kaymakamlığımızın, valiliğimizin de e, çalışmaları, destekleri devam ediyor. Ee, inşallah önümüzdeki süreçte Düziçi bambaşka bir Düziçi olacak. Hem insanların yeni yeni iş sahaları e, açılacak hem de e, ciddi anlamda Düziçi'nde bir e, değişim olacak.
Çok güzel.
Yani artık e, biz Türkiye'de küçük bir ilin küçük bir ilçesi olmaktan, ki nüfusumuz kalabalık olmaktan çıkacağız. Artık büyük bir ilçe, Türkiye genelinde tanınan, bilinen bir ilçe olacağız.
İnşallah başkanım. İçeri sıcak mı oldu, biz mi heyecan yaptık başkanım?
E, tabii hava da biraz sıcak ama biz...
Heyecan heyecan.
Biraz da sıcak herhalde.
Heyecan heyecan. Fazla bir şey yok.
Heyecan da var. Şöyle dönelim.
Yoksa hava, hava çok sıcak değil ama biraz tabii heyecan var.
Evet. Evet, Düziçi'nde ilk Düziçi Belediye Başkanımız Sayın Doktor Ali Öner Beyefendi ile evet, uzun metrajlı bir teleferik denemesine çıkacağız.
Tabii Düziçi'nde ve Türkiye'de ilk.
Çıktık. Şöyle gösterelim kısa metrajlı.
Geri aldı.
Evet.
Tabii vatandaşımıza teleferik çok güvenli binin derken önce bizim binmemiz gerekiyordu. Madem güvenli önce sizin siz binin diyebilirler.
Evet, evet.
Evet, biz de bindik. İnşallah açılışı da çok görkemli, çok şaşalı yapacağız. Türkiye genelinde ses getiren bir açılış olacak. Kalabalık bir açılış olacak. Tabii o gün belki konserler, belki siyasi parti liderlerimizi de davet edeceğiz. Katılanlarla birlikte burada büyük bir açılış yapacağız.
Evet.
Biliyorsunuz teleferik istasyonumuzun e, bir buçuk yıl önce hemen alt tarafındaki yedi dönümlük araziye lavanta bahçesi diktik. Orası da çok güzel oldu. Şimdi bir ay sonra çiçekleri açacak. E, öbek öbek edelim.
Buradan sonra orayı da biz ziyaret edelim başkanım. Evet.
Öbek öbek lavantalarımızın fotoğraflarını e, çekebilecek gelen turistler. E, bu da bizim için çok önemli. Üst istasyonda iki yüz elli metrekarelik seyir terası ve kafe restoran yaptık. Onu bitirmek üzereyiz. Çelik konstrüksiyonları geldi. E, betonu zaten dökmüştük. Son elli metreküplük bir beton eksiği kaldı. Onu tamamlayıp cam küremizi tamamlayıp e, teleferiği açacağız. Tabii beş yüz bin kişinin buraya gelmesi demek burada e, insanların geldiğinde bir şey de yapması gerekiyor. Yani biz geldik ama ne yapacağız burada?
Evet.
Ya da üst istasyonda ne yapacağız? Onları da planlıyoruz. İnşallah gelecekte e, yeterli kaynağı sağlayabilirsek bir de e, kayak merkezi oluşturmayı düşünüyoruz. E, ya, Düldül Dağı'nın hemen karşısındaki zirveye, orada bir buçuk kilometrelik küçük bir telesiyej kurarak e, amatör şekilde yapılacak bir kayak, amatör kayak yapılacak bir kayak merkezi kuracağız.
Düldül Dağı'nın eteklerine değil mi başkanım? Evet.
Yani profesyonel değil ama küçük bir kayak merkezi olacak ki insanlar oraya geldiğinde vakit geçirebilsinler. Bir bungalov evler projemiz var orada elli adet. Ee, bir yatırımcı, e, şu an yatırımcılarımız var oraya yatırım yapmak isteyen, otelcilik yapan insanlardan yatırım yapmak isteyenler var. Eğer onlarla da anlaşabilirsek yukarıya bungalov ev tarzında elli tane de konaklama yeri yapacağız.
Evet, bunun da müjdesini vermiş olalım Sayın Başkanım.
Evet. Hemen önümüzdeki günlerde Lavanta Bahçesi ile e, teleferik istasyonunun arasına bir tane e, kafe yapıyoruz. Outlet tarzında bir alışveriş merkezi yapıyoruz. Yaklaşık yirmi tane iş yeri olacak orada. Hani beş yüz bin kişi geldiğinde orada hem alışverişini yapacak, hemen vadinin kıyısına bir tane e, restoran yapacağız. Bir tane de üst, üst tarafa e, çay bahçesi yapacağız. İnsanlar orada gelsinler, çayını kahvesini içsin. Çünkü buraya gelen herkes teleferikle zirveye çıkmak istemeyebilir.
Evet, evet.
Yani der ki ben kalp hastasıyım, der ki ben e, korkuyorum. E, ailesiyle birlikte gelir, bir kısmı biner, bir kısmı da aşağıda vakit geçirebilir.
Yani binmese bile çok keyifli bir ortam başkanım.
Lavanta.
Yani çok heyecanlı bir ortam.
Aynen öyle. Yani binmese bile aşağıda kalan insan için lavanta bahçesi, outlet tarzındaki alışveriş merkezimiz, bir tane restorantımız, bir tane kafemiz hizmet edecek.
Evet. Evet, çok güzel. Geldik herhalde başkanım. Bu noktaya geri dönüş sağlandı.
Evet, geldik. Evet.
Evet, şöyle yapalım. Açılışı bekleyelim.
Otomatik açılıyor değil mi kapı geri?
Tabii tabii. Hiç biz hiç dokunmayacağız. Yani kabin içerisinde binen yolcular kabinin kapısıyla falan uğraşmayacaklar. Geldiğinde otomatik açılacak, bindiğinde otomatik kapanacak.
Evet. Evet, teşekkür ederim başkanım. Sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim. Sizlerin de ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sağ olasınız.
Tabii reklam için Düziçi'ndeki tüm e, Basın organlarına ihtiyacımız var. Türkiye'deki tüm basın organlarına ihtiyacımız var. Ee, daha fazla insana nasıl ulaşırız, buna hep birlikte kafa yormamız lazım.
Evet, teşekkür ederim başkanım. Sağ olasınız.
Otomatik açılıyor.
Evet, kapı otomatik açılıyor.
Şöyle yapalım. Şöyle kapıyı da gösterelim. Biz karşıya gidip geleceğiz zannettim. Telaşlandım şuraya geldim.
Yok ya, korkmayın.
Karşıya da gidilip gelinebilir de.
Bekleyin bekleyin. Bekleyin. Az bekleyin. Şuraya kadar gelsin daha. Yok gelebilir.
Yani şu anda Sayın Hocam zirveye de gidilip gelinebilir ama önce kum torbaları koyarak, ağırlıkları koyarak teleferimizin testi yapılacak. Güvenlik tedbirleri tam olarak yüzde yüz hiçbir eksik kalmadan güvenlik tedbirleri alındıktan sonra rahat rahat zirveye gidip geliriz. Şu anda da gidebiliriz ama şu an e, çok çok teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim başkanım. Kolaylıklar diliyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Çok sağ olun. İlçemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.